Merhaba değerli dostlar, sevgili takipçilerim. Urla Zeren sitesinde, Zeren Sanayi sitesinde bulunan yüz yetmiş beş metrekare kullanım alanına sahip çift girişli sanayi dükkanımız. Her iki caddeden de girişimiz mevcut. Burada bir V C'miz mevcut. Hemen burada da yine bir V C'miz mevcut. Burada her iki taraftan da bir üst kata çıkışımız var. Ben sağ taraftan yukarı çıkıyorum. Yukarıda da ofis alanı olarak değerlendirebileceğiniz geniş kullanışlı bir alan. Hemen burada da yine tekrar diğer taraftan aşağı kısma iniyorum. Çekimi burada sonlandırıyorum. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.